Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Acar Ali. Üstümde Neymar Junior formasıyla size şimdi çalımları göstereceğim. Az kalsın telefonu düşürüyorduk. Şimdi bakın. Böyle çekiyorsunuz. Sonra şöyle vuruyorsunuz. Bakın. Böyle çektiğinizde adamın beşliği yani beşiği açılacak. Sonra beşliği yani beşiğinden şöyle bir atacaksınız. Girecek. Ondan sonra şöyle şöyle. Bunun modası geçti. O yüzden yemeyebilirler bunu. Hızlı hali böyle. Dur, ötekisinin de hızlı halini göstereyim. Şimdi bunun hızlı hali böyle. Şimdi size Ronaldo'nun bir tane çalımını göstereceğim. Aşırı zor bir çalım. Bu arada bu videoyu kaleciler izliyorsa yani forvet arkadaşınıza, defans arkadaşınıza falan gönderin derim. Görüyorsunuz mu? Tamam, görüyorsunuz, görüyorsunuz. Biraz daha şöyle olsa. Tamam. Bakın şöyle. Öyle. Ayaktan ayağa değiştiriyor. Şimdi başka hangi çalımı biliyorum? Pazara atmayı biliyorum. Ona da şöyle yastık koyarak göstereyim. Bu, bu yastığı adam sanın. Siz böyle geliyorsunuz ya. Hop şöyle attınız. Durun, olmadı. Bakın. Böyle gidiyorsunuz ya. Hop önünüze adam geldi. Böyle yapabilirsiniz. Ondan sonra gökkuşağı var. Gökkuşağını göstereceğim.
Umarım görüyorsunuzdur şu an. Durun şuraya yaslayayım. Şöyle biraz geriye geleyim. Bakın görüyorsunuz değil mi beni? Bakın. Şöyle iki ayağınızın arasını aldınız. Böyle yapacaksınız. Bakın isterseniz iki ayağınızın arasını alıp böyle yapın. Ben iki ayağınızın arasını alıp şöyle yapmayı pek beceremiyorum. Ben genelde şöyle yapıyorum gökkuşağını. Öyle yapıyorum. Arkaya gitti, bazen öyle şeyler olabiliyor. Sonra bakın. Bakın. Top geldi. Göğsünüzle böyle singo gibi çalım atabilirsiniz. Tekrar göstereceğim. Ve benim gibi üçten fazla sektirebiliyorsanız Osimhen gibi
Mommy, take care of all the babies.
şöyle sektirerek de çalım atabilirsiniz. Ondan sonra adam geliyor ya bakın. Adam geliyor. Bakın. Adam size Sergio Ramos gibi şöyle dalacak diyelim. Siz geliyorsunuz. Topu şöyle üstünden atıp adamın ayağının üstünden zıplıyorsunuz. Ama yanlışlıkla adamın kaval kemiğine düşersen ya da ayak bileğine düşersen, adamın futbol kariyerini bitirirsen benden değil. Sen zıplayamamışsındır. Ondan sonra benim kendi bulduğum bir tane çalım var. Ronaldo'nun da bulduğu şu çalıma benziyor. Ama bunu ayağının içiyle yapıyorsun. Şöyle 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 şöyle. Top arkanda kalıyor ya. Adam öne gideceğini sanıyor. Sonra sen birden dönüyorsun. Topu alıyorsun, sonra vuruyorsun, golünü atıyorsun. Size bir çalım daha göstereceğim. Bakın.
Adam tekrar diyelim Sergio Ramos gibi şöyle kayıyor diyelim. Bakın. Geliyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz. Şöyle devam ediyorsunuz. Size yürüyerek adam geçmenin taktiğini göstereceğim. Bakın şöyle geçiyorsunuz ya. Ama bunu biraz hızlı ve adamın dibinden yapmanız gerekiyor. Bu da bonus olsun. Olmadı. Bu sayılmaz. Bu da bonus olsun hadi. Tekrar olmadı. Ben niye kamera karşısında yapamıyorum? Olsun o zaman voley. Tamamdır. Şimdi asıl bonusumuz bu. Gene kimden bildirim geldi ya? Sonra bir tane daha çalım var. Bakın. Top havadan geliyor ya. Şöyle yaptınız. Durun. Bakın. Messi gibi şöyle sektirip hop birden adamın arkasına doğru bir atıyorsunuz topu. Adam pazara iki tane domates almaya gidiyor. Siz de yolunuza devam ediyorsunuz. Bu da bakın topuk çalımı. Gidiyorsunuz, hop böyle yaptınız. Durun olmadı. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Hop böyle yaptınız, döndünüz. İşte. Pardon. Güzel kapanmamış.
Ondan sonra bir de bakın Ronaldo'nun bir tane efsanevi çalımı daha var. Bak. Adam dibinde geliyor ya, bak böyle ilerliyor. Sonra böyle Rabona gibi. Durun olmadı. Böyle ilerliyor ilerliyor. Sonra Rabona vurur gibi yana doğru vuruyor. Bakın. Adam şöyle koşuyor ya. Adamın şöyle şöyle beşik geçiyor. Şöyle.
Mami'den kilitler misin?
Aşırı iyi bir çalım. Onu da öneriyorum. Bu da Zlatan'ın hareketi. Dur, olmadı.
Sen bak, ben sana seslenirim. Sen dışarıda bekle. Şey, içeride bekle.
Dur.
Duman kaynağı soğuk burası.
Ah.
Kapat sen kapıyı. O burada kalsın, ben sana şey yaparım.
Ah. Olmuyor. Ya.
Ben gittim, sana şey yaparım.
Olsun. O zaman benim çalımımı göstereyim. Bunu da ben buldum. Bakın. Omuzu şöyle.
Evet, bakalım.
Ondan sonra şöyle. Ayaklıyoruz. Sonra bam. Bu arada ben bunu kursta hep yapmıyorum. Ama bakın. Ayak dışı topu sürüyorsunuz ya. Bakın. Dönmeniz lazım. Topu şöyle atmışsınız. Bakın. Şöyle. Ayak dışı atıyorsunuz. Adamın yanından geçiyorsunuz. Adam ne olduğunu şaşırıyor. Bu arada şu tarihi geçti dediğim çalım var ya. İşte o çalım mı kimse yemeyebilir de. O çalımı o yüzden çok önermiyorum artık.
Tamam, sen bekle, ben sana sesleneceğim zaten.
Ama diğer çalımları öneriyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu forvet, orta saha, defans, sol kanat, sol bek, sağ kanat ve sol sağ bek mevkilerinde oynayanların çok işine yarayacak. Görüşürüz. Like atıp abone olun. Görüşürüz. Tekrardan görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.